Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber beşinci sınıflar için Sosyal Bilgiler dersi ikinci dönem ikinci yazılı sorularını sizlerle beraber çözeceğiz. Ama çözmeden önce bize hala abone değilseniz abone olmayı, videomuza like atmayı sakın unutmayın. Evet, birinci sorumuza başlayalım o zaman yazılımıza. Evet, burada bir parçamız var. Ee, şöyle hemen okuyalım. Merhaba, ben Şevval. Gönüllü olarak tema Gönüllü olarak Türkiye Erozyonla Mücadele Ağaçlandırma ve ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı'na TEMA'ya üye oldum. Vakfımız erozyon ile mücadele, ağaçlandırma ve doğal varlıkların korunması için çalışmalar yapmaktadır. Boş zamanlarımda kar- karşılığında herhangi bir ücret beklemeden TEMA'nın hayata geçirmeye çalıştığı birçok projeye katılmaya çalışıyorum. Bu projelerden olan Meşe Projesi, seksen bir ilde seksen bir Orman Projesi, Hatıra Ormanları projeleri ile ülkemizin genelinde meşe ormanları oluşturarak erozyonu ve çölleşmeyi önlemeyi hedeflemektedir. Hayırsever insanlarımızın yaptığı yardımlarla projelerimizin sayısını arttırmayı düşünüyoruz. Evet, e, parçamızı okuduk. Şimdi cevaplandıracağız. Şevval'in katıldığı sivil toplum kuruluşunun adı nedir? Arkadaşlar, okuduğumuza göre bu sivil toplum kuruluşunun adı TEMA. TEMA hangi amaçları gerçekleştirmek için çalışmalar yapmaktadır? Yazınız. Ee, arkadaşlar e, ağaçlandırma ve erozyonla mücadele desek yeter. Zaten yukarıda vermişti. O yüzden hepsini yazmıyorum. Sadece önemli olanları yazıyorum. Ve mücadele yazdı arkadaşlar. Ben erozyon da yazmıştım. Ha, evet, erozyonla çıkmıyor arkadaşlar. Mücadeleyi buraya yazsam aynen burada çıkıyor. Mücadele. Evet. Yukarıdaki bilgiye göre sivil toplum kuruluşlarının özellikleri nelerdir? Yazınız. Gönüllü olarak çalışırlar. Çalışırlar ve e, maaş almazlar. Gönüllü oldukları için maaş almazlar. Evet. Yukarıdaki bilgiye göre TEMA'nın gerçekleştirdiği projeler, projeler nelerdir yazınız. Ee, arkadaşlar seksen bir ilde seksen bir orman projesi, seksen bir ağaç e, projesiydi galiba. De ilde seksen bir ilde seksen bir arkadaşlar yukarıda tam hatırlamıyorum. seksen bir orman arkadaşlar. Aynen orman. Orman projesi.
Arkadaşlar şu an yazmıyor. Evet, şimdi yazmaya başladı. Projesi Hatıra Ormanı projesi. Hatıra Ormanı ve Meşe, Meşe Ağacı projesi. Tam emin olmadan yazmayayım arkadaşlar. Meşe. Meşe projesiymiş. Bakın meşe projesi çıktı. Evet. Şimdi burada boşluk doldurmalarımız var. Hemen geçelim. Bir ülkenin ürettiği malları veya hizmetleri başka bir ülkeye satmasına ihracat denir. Ülke sınırları içerisinde yapılan turizm faaliyetlerine iç turizm denir. Evet, e, olmadı. Turizm. Evet. Günümüzde petrol ve doğalgaz gibi yakıtlar daha çok boru hattı yolu ile taşın, taş, e, taşınmaktadır. Boru hattı. Bir ülkenin başka bir ülkeden ihtiyacı olan mal veya hizmeti satın almasına ithalat denir. Evet. Şimdi burada resimlerimiz verilmiş. E, aşağıdaki görselleri inceleyerek ülkemizin bunları daha çok ithal veya ihraç ettiklerinin altlarına yazınız. Evet, fındık, fındık. E, arkadaşlar bu bunu ihraç ediyoruz. Evet, fındık ihracat, ihracat. Bor zaten burada bir kopya vermiş. Rezervelerinde dünya bor rezervelerinde dünya Türkiye dünya lideri. Arkadaşlar bor ikinci sırada olduğu için bor ithalat bizde fazlasıyla var. Hatta Türkiye dünya birincisiymiş. Araba, araba resmi verilmiş. Arabayı ihraç mı ediyoruz? İ-, e, ithal mi alıyoruz? E, tabii ki arabayı. Arkadaşlar bu yine yazmamaya başladı. Evet, şu üstün üstünde yer varmış.
Hmm, bu ithalat arkadaşlar. Ala, arabayı ithal alıyoruz. Ve petrol tabii ki ithal. Bizde hiç var ama e, çok az arkadaşlar. Evet, bunları bitirdik. Şimdi ise aşağıda işlediğiniz konularla ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Ya e, verilen bu bilgilerin karşısına ilgili oldukları kavramları yazınız. bin sekiz yüz altmış üçte yoksul ve yetim çocukların eğitim öğretimine destek olmak amacıyla kurulmuştur. Darüşşafaka arkadaşlar. Midyat'ın en e, Midyat'ı yöneten en yetkili kişidir. Kaymakam arkadaşlar. Halkın seçimiyle iş başına gelen yerel yöneticilerdir. Belediye başkanları. Evet. Vatan hizmeti esnasında şehit olan askerlerimizin yakınlarına gazi ve engelli askerlerimize yardım eden vakıf. Mehmetçik Vakfı. Me- Mehmetçik Vakfı. Evet. Şehitlerimizin kanını temsil eden en önemli bağımsızlık sembolümüzdür. Bayrak tabii ki. Bence en kolay soru burada bayrak. Evet, şimdi arkadaşlar çoktan seçmeli sorularımız var ama ondan önce doğru yanlış sorumuzla, sorularımız varmış. Bağımsızlık sembolümüz olan İstiklal Marşı Kurtuluş Savaşı'nda milletin bağımsızlık arzusunu arttırmıştır. Kesinlikle doğru. Ortak mirasın oluşumuna farklı milletlerin ve devletlerin katkısı olduğu için ortak miras tek bir millete veya devlete değil bütün insanlığa aittir. Doğru. Seçimlerde oy kullanmak, herhangi bir vakfa üye olmak, sınıf başkanı seçilmek katılım hakkımızı gösterir. Kesinlikle doğru. Gelişmiş ülkelerin ithalatı ihracatından, ihracatından daha fazla olur. Yanlış. Kesinlikle tam tersi. Vali ve kay- kaymakamlar seçimle iş başına gelir. Yanlış. Atanırlar. Evet, şimdi sonunda çoktan seçmeli sorularımıza başlayabiliriz o zaman. Evet. Birinci soru. Yukarıdaki tabloda hangi satırda yanlışlık yapılmıştır? Rol, roller resmi kurumlarda, roller kurumca önceden belirlenir. Sivil toplum kuruluşunda roller gönüllülük esasına göre alınır, verilir. Doğru. Resmi kurumda çalışmaları karşılığı ücret almazlar. Yanlış. Sivil toplum kuruluşunda çalışmaları karşılığı ücret alırlar. Tam tersi olacak. Bu yanlış. Yasalara uygun şekilde çalışırlar resmi kurum kesinlikle. Yasalara uygun şekilde çalışırlar. Evet, onlar gönüllülük esasına göre yasalara uygun çalışırlar. Resmi kurumda çalışma saatleri önceden belirlenir. Evet. E, sivil toplum kuruluşunda çalışma saatleri esnektir. Evet, kesinlikle, yani B şıkkı iki. Yanlış, tam tersi olacaktı o.
Evet arkadaşlar. İkinci soru. Yukarıdaki üç kişi tabloda belirtilen sivil toplum kuruluşlarına üyedirler. Buna göre üye oldukları sivil toplum kuruluşları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Ali Çevre, Veli, Sağlık, Ramazan, Eğitim. Bunlar hangileri olabilir? Evet arkadaşlar, diğer şıklar yukarıda mı kalmış yoksa? Evet, diğer şıklar düşündüğüm gibi yukarıda kalmış. Ali Tema olabilir mi? Evet. Veli Lösev olabilir mi? Evet. Ramazan Darüşşafaka olabilir mi? Evet. Yani cevabımız A şıkkı direkt. Ama diğerlerini de okuyacağız tabii ki. Lösev, Tema, Kızılay, Çevko, Kızılay, Mehmetçik Vakfı, Çekül, Yeşilay, Lösev. Evet. Üçüncü sorumuz. Bu bilgi aşağıdaki yön- hangi yöneticiye aittir? Atamayla göreve gelir, bulunduğu yeri temsil eder, ilçedeki tüm resmi kurumlar ona bağlıdır. Burada bu ilçedeki demese bu soru yanlış olurdu. Ama ilçedeki demiş. Bu bilgi aşağıdaki hangi yöneticiye aittir? Kesinlikle kaymakam. Atanarak, vali de atanarak gelir, kaymakam da. Ama ilçe kaymakamın, il ise e, kesinlikle valinindir. Evet. Dördüncü soru. Bağımsızlık sembol, sembollerimize değer veren bir kişi yukarıdaki davranışlardan hangisi ya da hangilerini yapmalıdır? İstiklal Marşımızı coşkuyla söylemelidir. Kesinlikle. Bağımsızlık sembollerine önem veren bir kişi kesinlikle. Kağıt parça paraları buruşturup bir yıpratmalıdır. Yanlış. Bozuk bir Türkçe ile konuşmalıdır. Yanlış. Bayrağımıza saygı göstermelidir. Evet. Yani cevabımız da dolayısıyla bir ve dört B şıkkı olacaktı. Umarım hepiniz doğru yapmışsınızdır. Beşinci sorumuz. Yukarıdaki tabloda verilen ortak miras ilgili olduğu alan eşleştirmelerden hangisi ikisi yer değiştirirse doğru eşleştirme yapılmış olur? Oğuz Kağan Destanı doğal miras mı? Hayır. Yani bir kesin değişecek. Efes Antik Kenti tarihi miras mı? Evet. Aziz Sancar bilim mirası mı? Evet. Pamukkale edebiyat mirası mı? Hayır. Ama Pamukkale doğal miras ve Oğuz Kağan Destanı da edebiyat mirası olduğu için cevabımız Pamukkale ve Oğuz Kağan Destanı yer değiştirdiğine göre bir ve dört olacak. Yani D şıkkı olacaktı. Evet, altıncı sorumuz. Arkadaşlar sorumuza geçmeden önce kesinlikle bize abone değilseniz abone olmayı, videoyu durdurup like atmayı, yanlış yaptığımı düşündüğünüz soru varsa yorum yazmayı, aynı zamanda vereceğim yani videonun altına vereceğim linkten de soruları tekrar etmeyi unutmayın. Evet, geçelim. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi turizmin ekonomik sonucu hakkında bilgi vermiştir? Öğretmen öğrencilerine turizmin sonuçları hakkında bilgi vermelerini istemişti.
Ali, farklı milletler ve devletler birbirini tanırlar. Bu ekonomikle, ekonomiyle ilgili değil. Ülkeler arasında dayanışma artar. Bu da ekonomiyle ilgili değil. Turistler alışveriş yaparak ülkeye para bırakır. Evet, bu kesinlikle ekonomiyle ilgili. Zeynep ise demiş ki insanlar arası sürekli arası kültürel etkileşim yaşanır. Kesinlikle Efe arkadaşlar. Ve şimdi yedinci sorumuzdayız. Çoktan seçmeli sorularımız sekiz soruydu. Feyza, birkaç gündür sokağımızda temizlik işleri tam olarak yürütülmüyor. Sabahları da sular sık sık kesiliyor. Bu durum beni çok rahatsız ediyor. Feyza bu sorunların çözümü için öncelikle aşağıdaki hangi kuruma başvuru yapması gerekir? Belediye Başkanlığı, Sağlık Ocağı, Emniyet Genel Müdürü, Müdürlüğü ve Sağlık Ocağı'nı söylemiş miydik? Vali. Aynen. Cevabımız belediye başkanlığı olacaktı. Belediye başkanı çünkü etrafı yeş- yeşertmeye çalışmalı, sorunları e, düzeltmeli. Mesela bizim burada hep öyle. Hep yeni e, emekli dinlenme yerleri falan açılıyor. Hep parklar açılıyor. Gerçekten çok güzel. A şıkkı. Ve sonuncu soru arkadaşlar. Ayşe'nin öğretmenine verdiği cevaplardan hangisi yanlıştır? Sosyal bilgiler öğretmeni Ayşe'den katılım hakkına örnekler vermesini istemiştir. Hangisi katılım hakkı değildi yani? Ayşe'nin söylediklerinden hangisi katılım hakkına örnek olamazdı? Evet. Genel ve yerel seçimlerde oy kullanmak kesinlikle, LÖSEV'e uyan, üye olmak kesinlikle, sağlık e, ocağında tedavi olmak, oh, hayır. Bu arada arkadaşlar ben C şıkkını atlamışım, pardon. Sınıf başkanlığı için aday olmak kesinlikle ama sağlık ocağında tedavi olmak e, katılım değildir arkadaşlar. Biz oraya tedavi olmaya gidiyoruz. E, bir yere katılmıyoruz. O yüzden cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bize abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.